Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Peki Erman, bu netlikte umarım Galatasaray taraftarına da net haberler verirsin. <laughs>
E, Omar El Abdullahi bugün e, sosyal medya hesabından e, Olympiakos'a veda etti. E, hafta başında bu transferin de açıklanmasını bekliyoruz. Diğer transferlerle birlikte hepsini bir arada açıklayacak Galatasaray ve tüm oyuncular da on iki Ağustos'taki ilk antrenmanda takımla birlikte e, yer alacaklar. Ryan Babel konusunda Galatasaray yönetimi Fulham'la e, masaya oturmaya hazırlanıyor. E, Fulham menajerler aracılığıyla Ryan Babel'e e, olan ilgisini, yakınlığını gösterdi. Artık bu işin e, resmiyete dönüp e, masadaki pazarlığın başlaması bekleniyor. Tabii bu pazarlıkta e, Jean-Michel Seri'nin durumu da e, konuşulacak. Belhanda gidecek mi kalacak mı diye her gün aslında e, bağlantılarımızda ifade ediyoruz. E, kendisinin de Afrika basınına verdiği bir demeç var. E, bonservisimi almadan hiçbir yere gitmem diyor. Gelecekler konusuna şöyle bir bakarsak bir stoper arayışı var Galatasaray'ın. Marcao tamam, e, Luyindama tamam, Emin Bayram tamam. E, belki Ahmet Çalık kiralık olarak gidebilir ama bir e, yerli stoper arayışı var Galatasaray'da. E, Mensah için e, Beşiktaş'ın da e, ismi geçiyor, Galatasaray'ın da ismi geçiyor kiralık formülü üzerinde. Mensah için de bir girişim olabilir. Ee, bunun dışında bir e, hücum oyuncusu, kanat oyuncusu e, arayışı da var Galatasaray'ın, yabancı. E, bunu da e, ilave etmiş olalım.
Galatasaray'ımızda transfer operasyonları hız kesmeden devam ediyor. Kampımızın başlamasına sadece üç gün kaldı. üç gün içerisinde transferler tek tek açıklanmaya başlayacak. Galatasaray'ımızda transferde sıcak dakikalar geçirirken Falcao operasyonu başladı. İşte yeni teklif. Galatasaray yönetimi Radamel Falcao'dan büyük tartışmalara yol açan yıllık ücretinde indirim yapmasını isteyecek. Cimbom pandemi nedeniyle verilen arada yüzde on beşlik indirim kabul eden Kolombiyalı forvete kalan iki yıldaki ücreti içinde benzer bir teklif yapacak. Milliyet'te yer alan habere göre Falcao'ya pandemi ve Şampiyonlar Ligi'nden uzak kaldığı için kulübün gelirlerinin düştüğünü söylenecek ve yıllık ücretinde yüzde on beş daha indirim yapması istenecek. Bu indirim gerçekleşmesi halinde bonuslar ve primler hariç yıllık beş milyon euro neti olan Falcao'nun ücretinin dört milyon iki yüz elli bin euroya indirilmesi planlanıyor. Sezon başında uzun uğraşlar sonucu Monaco'dan transfer edilen otuz dört yaşındaki futbolcunun kendisinden istenecek bu yeni fedakarlığı kabul edip etmeyeceği henüz bilinmiyor. Ancak yıllık takım bütçesini kırk milyon euroya indirmeye kararlı olan Sarı Kırmızılar'da böyle bir operasyonun zorunluluğu dikkat çekiyor. Bu arada Sarı Kırmızılı takımda indirim istenecek ilk isim de Falcao olduğu belirlendi. Falcao da bildiğimiz gibi pandemi sürecinde yüzde on beşlik indirimi kabul etmişti. Yine de ücretinin fazla olacağını düşünen yönetim bir yüzde on beşlik daha indirim istiyor. Peki sizce Falcao bu indirimi de kabul eder mi?
Arda Turan'ın kazancı yüzde seksen yedi azaldı. Arda Turan'ın Galatasaray'a dönmesi İspanyol basınında da gündem oldu. Atletico Madrid ve Barcelona formalarıyla La Liga'da boy gösteren deneyimli futbolcunun sarı kırmızılı takıma transferi Marca'da geniş yer buldu. İspanyol basını Galatasaray'ın Arda Turan'ın alacağı maaş üzerinden özel bir haber yaptı. Barcelona'da yedi milyon euro kazanan otuz üç yaşındaki futbolcunun Türkiye'de dört milyon T L alacak olması öne çıkarıldı. İspanyol basından Marca'da yer alan haber şöyle. Barcelona'da Arda Turan için her şey ters gitti. Atletico Madrid'in eski yıldızı kendisini Katalan ekibine hiçbir zaman adapte edemedi. Motivasyonunu takıma veremedi. Türk orta saha oyuncusu Galatasaray'a katılmak için Katalan kulübünden ayrılmayı tercih etti. Öte yandan Arda Turan bu transferlerle aldığı yüklü maaşı da kaybetti. Arda Turan Barcelona'dan yıllık yedi milyon euroya oynuyordu. Ancak İstanbul ekibinde yılda sadece dört yüz altmış altı bin euro kazanacak. Arda'nın maaşında yaklaşık yüzde seksen yedilik bir düşüş söz konusu. Galatasaray transferde rotasını Fransa'ya çevirdi. Yeni sezonda hızlı bir kanat oyuncusunun kadrosuna katmak isteyen Galatasaray rotayı Fransa'ya kırdı. Sarı Kırmızılar Bordeaux'un yirmi iki yaşındaki futbolcusu Samuel Kalu için altı milyon euroluk satın alma opsiyonuyla kiralama teklifinde bulundu. Kulübüyle iki bin yirmi üç yılına kadar kontratı bulunan Nijeryalı yıldıza Alman ekibi Hoffenheim'ın da talip olduğu belirtildi. A milli takımda da forma giyen Kalu bu sezon yirmi iki maçta bir gol iki asistle oynadı. Kalu takım ve hoca hakkında Onyekuru'dan da bilgi aldı. Trezeguet, Onyekuru, Emre Kılınç, Belhanda ve Emre Mor gibi futbolcunun temsilciliğini yapan William Davila, Kalu'nun da menajerliğini yapıyor. Nijeryalı futbolcu Fenerbahçe'ye de önerdiği öğrenilirken Galatasaray'ın bu transferde birkaç adım önde olduğu belirtildi. Sarı Kırmızıların futbolcuya sıkıştığı kaydedilirken kulübüyle yapılan pazarlıkların ciddi aşamaya geldiği ve imzaların an meselesi olduğu ifade edildi. Galatasaray'a Soffian Feghouli piyangosu. Türk Telekom stadında yöneticilerle buluşan bir menajerin kendisine takım arayan Soffian Feghouli için Katar'dan tam beş milyon euroluk teklif getirdiği öğrenildi. Takımın adıyla ilgili bilgi verilmezken Al Duhail ya da Al Sadd olabileceği belirtildi. Galatasaray'dan bonuslar dahil dört buçuk milyon euro kazanan Feghouli'nin Katar ekibiyle yapacağı görüşmede isteyeceği rakam kalıp kalmayacağını netleştirecek. Feghouli Galatasaray'dan dört buçuk milyon euro kazanıyorsa Arabistan'dan en az altı milyon euro isteyecektir. Çünkü Galatasaray'da iki yıllık daha sözleşmesi var. Yani Feghouli gelip iki yıl daha yazsa paşa paşa dört buçuk milyon euroyu ödemek zorundayız. Mario Lemina'dan eleştirilere sert yanıt, pişman olacaksınız. Mario Lemina resmi sosyal medya hesabından kendisine gelen eleştirilere sert yanıt verdi. Galatasaray ile kiralık sözleşmesi sona eren Lemina, iyi futbolcu ama sürekli sakatlanıyor. Benim için bunu diyorlar. Gelecek yıl göreceğiz. Beni bir daha takip etmeyin. Size söz veriyorum, pişman olacaksınız. Ben her zaman fedakarlık yapan biriyim. Bunlar için endişelenmeyin. Diğerlerine sevgiler dedi. Gabonlu futbolcu, futbol oynamak istemiyorsam bu benim tercihim. Ev almak istiyorsam bu benim tercihim. Şarkı söylemek istiyorsam bu benim tercihim. Öyleyse ben sizin hayatınız hakkında konuşmam diyerek sözlerini noktaladı. yirmi altı yaşındaki Lemina geçen sezon Galatasaray formasıyla yirmi sekiz maça çıktı ve bir gol attı. Bildiğimiz gibi Falcao ve Lemina sezonun son bir ayında resmen hiç oynamadı. Galatasaray taraftarları iki futbolcuya da çok kızgın.
Galatasaray'ın hedefi Umut Meraş. Geçen sezon Bursaspor'dan Le Havre'ye bir nokta üç milyon euroya transfer olan Umut Meraş Galatasaray yolunda. Kulübüyle iki yıl daha kontratı bulunan yirmi dört yaşındaki futbolcunun Fransa Lig ikide mutlu olmadığı ve ülkeye dönmek istediği öğrenildi. Meraş'ın menajeriyle temas kurduğu kaydedilirken Galatasaray forması giymek için can attığı bildirildi. Cimbom'un şu anda sol bekinde Saracchi ve Süleyman Luş isimleri bulunuyor. Galatasaray Kamil Jozwiak için Lech Poznan'a teklif yaptı. Galatasaray Polonya birinci Lig ekibi Lech Poznan'da forma giyen sol kanat oyuncusu Kamil Jozwiak için transfer teklifinde bulundu. Prizlak Sport Wave'de yer alan habere göre Galatasaray yirmi iki yaşındaki sol kanat oyuncusu Kamil Jozwiak için Lech Poznan'da iki milyon euroluk teklif yaptı. Polonya ekibinin genç futbolcusu için üç ila üç buçuk milyon euro arasında bir bonservis bedeli istediği kulüpler arasında görüşmelerin sürdüğü belirtildi. Kamil Jozwiak Lech Poznan'da otuz dokuz maçta forma giydi ve on altı gole doğrudan katkı sağladı. Galatasaray'ımızın en çok ilgilendiği transferlerin zirvesinde geliyor Mensah. Fatih Terim özellikle Mensah'ı çok istiyor. Lig açısından ataklarda ön plana çıkmış bir isim. Bildiğimiz gibi şu anda ne Seri var elimizde ne de Lemina. Orta sahamız bomboş şu anda. Fatih Terim ilk olacak transferleri orta sahada olmasını istiyor. O yüzden orta saha transferleri için elimizi çabuk tutmamız gerek. Bernard Mensah'ın biraz disiplin problemi olsa da hücum ataklarında işimize yarayacak bir isim. Ama bahsedilen beş milyon eurolar Mensah için çok fazla rakamlar. O yüzden Galatasaray beş milyon euro kesinlikle veremez. Şu şekilde olabilir. Luyindama formülü işleyebilir. Yani bir miktar para veririz. Sonraki sezon içinde zorunlu satın alma opsiyonunu kiralayabiliriz. Sonraki dönemde de kalan miktarı ödeyebiliriz. O yüzden Galatasaray bu hamleyi tekrardan kullanabilir. Ama tek ve beş milyon euro çok fazla. Galatasaray Hüseyin Atakan Öner için harekete geçti. Bir süredir sağ kanat için alternatif arayışlarına giren Galatasaray teknik heyet aradığı ismi T F F birinci Lig takımlarından Altınordu'da buldu. Ajans Spor'da yer alan habere göre bu oyuncu Hüseyin Atakan Öner. Galatasaray yardımcı antrenörü Levent Şahin'in bir süredir takip ettikten sonra Fatih Terim'e bildirdi. Terim'in de çok beğendiği ve onay verdiği yirmi bir yaşındaki futbolcu için Altınordu kulübüyle temasa geçildi. Önümüzdeki hafta içinde taraftarın masaya oturması bekleniyor. Fransız kulübü Lille'in ve Beşiktaş'ın da istediği sağ kanat oyuncusu için Sarı Kırmızılar İzmir temsilcisinin istediği bonservis ücretini karşılayıp Atakan'ı kampa yetiştirmeyi hedefliyor. Hüseyin Atakan Öner bu sezon dört gol atıp sekiz de asist yaptı. Peki Hüseyin Atakan Öner kimdir? T F F birinci Lig takımlarından Altınordu'nun iki sezon önce Denizlispor'dan transfer ettiği Hüseyin Atakan Öner merkez orta saha, forvet arkası ve sol kanatta görev yapıyor. bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu futbolcu futbola Denizlispor altyapısında başladı. Transfermarkt verilerine göre güncel piyasa değeri yedi yüz yetmiş beş bin euro olan Hüseyin Atakan Öner geçtiğimiz sezon Altınordu ile otuz dört resmi maça çıkarken dört gol ve sekiz asist yaptı.
Yıldız isim takımına veda etti. Galatasaray'a geliyor. Yunanistan Ligi takımlarından Olympiakos ile sözleşmesi sona eren Omar Elabdellaoui Galatasaray'da transfer öncesi takım arkadaşlarına veda etti. Olympiakos ile son maçında Wolverhampton deplasmanına çıkan sağ bek Omar Elabdellaoui Yunan ekibinin UEFA Avrupa Ligi'nden elenmesinin ardından ayrılık açıklamasını yaptı. yirmi sekiz yaşındaki Norveçli futbolcu artık hoşça kal deme zamanı. Burada altı harika yıl geçirdim. Hepinize bana desteklerinden dolayı teşekkür ederim. Olympiakos daima hayatımın bir parçası olacak. Olympiakos'u seviyorum. Sizler benim ailem oldunuz dedi. Omar Elabdellaoui ayrıca Olympiakos'tan ayrılmak zor bir karardı. Beni takımda tutmaya çalıştılar. Ancak Galatasaray'dan reddedemeyeceğim bir teklif aldım ve gitmeye karar verdim diye konuştu. Son olarak Omar Elabdellaoui, Olympiakos gerçekten benim ikinci ailem. Umarım işler yolunda gider ve Olympiakos şampiyon olur dedi. Bu sezon kırk yedi maça çıkan Norveçli oyuncu kırk dördün ilk on bir başladı. bir gol iki asistle oynadı. Toplamda yüz yetmiş maça çıktı. on bir gol atarken on altıda asist yaptı. Norveç milli takımında da düzenli forma giyen ve istikrarı ile tanınan yirmi sekiz yaşındaki sağ bekin piyasa değeri altı milyon euro olarak gösteriliyor. Ama Galatasaray bu futbolcuyu sözleşmesi bittiği için bedavaya aldı. Belhanda'ya sürpriz teklif. İşte Galatasaray'ın İtalyan ekibine cevabı. Galatasaray'da aldığı yüksek maaş ve istikrarsız futbol ile kadroda düşünülmeyen Younes Belhanda'ya sürpriz bir talip daha çıktı. Ajans Spor'un derlediği habere göre Benevento'nun otuz yaşındaki oyuncu için sarı kırmızılı takıma iki milyon euro gibi bir ücret teklif etti. Galatasaray'ın bu teklifi de hiç düşünmeden reddettiği kaydedildi. Ayrıca bir diğer İtalyan ekibi Sampdoria bu oyuncuya kadrosuna katmak istiyor. Bilindiği üzere Aslan Younes Belhanda için en az beş milyon euro gibi bir bonservis bedeli istiyor. Sarı kırmızılı takım ile olan sözleşmesi iki bin yirmi bir yılına kadar devam eden Belhanda iki bin on dokuz yirmi sezonunda forma giydi. otuz üç maçta yedi gol ve üç asist kaydetti. Faslı oyuncu Galatasaray'dan yıllık üç milyon üç yüz elli bin euro garanti ücret kazanıyor. Ayrıca sarı kırmızılı takımın Süper Lig ve UEFA müsabakalarından alacağı her bir puan için beş bin euro prim ve oyuncunun forma giyeceği maçlarda takımın kazanacağı her yirmi beş puan için ise ekstra yüz bin euro prim alıyor.